Ayrıca küçük zil işaretine basarak bildirimleri açıp videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Tüm bunları yaptıysanız haydi videoya geçelim. İlk olarak yeni karakterimiz Zoe'nin aslında kim olduğuyla başlayalım. Bildiğiniz gibi dördüncü sezonda aramıza yeni bir karakter katılıyor. Ve hepimiz daha şimdiden onu çok tatlı bulduk. Tabi bir yandan da kim olduğunu merak ediyorduk. Ama kim olduğunu açıklamadan önce sizlerin tahminleri hakkında konuşalım. Birçoğunuz bu yeni karakterin Marinette ile Adrien'in gelecekteki çocukları olduğunu düşünürken diğer bir kısmınız ise Chloe ile Luca'nın gelecekteki kızları olduğunu düşünüyordu. Öncelikle Zoe, Marinette ve Adrien'in kızı olamaz. Neden mi? Fırtınalı Hava bölümünü hatırlayın. Marinette o bölümde Adrien ile üç çocukları olmasını istiyordu. Ve bunu söylerken de ekranda çocukların ismi yazıyordu. Ekrandaki isimler ise şöyleydi: Louis, Emma, Hugo. Eğer yeni gelen karakterimizin ismi Emma olsaydı evet haklı olabilirdiniz ama yeni karakterimizin adı Zoe. Bu yüzden Zoe, Marinette ile Adrien'in gelecekteki kızları olamaz. Diğer bir ihtimali konuşalım. Zoe'nin Chloe ve Luca'nın gelecekteki kızları olduğu söyleniyordu. Evet, Zoe'nin giyim tarzı Chloe'ye çok benziyor ve ayakkabıları da Luca'nın ayakkabılarıyla oldukça benzer. Ama Zoe gelecekten nasıl gelebilir? Tavşan mucizesiyle. Peki gelecekte tavşan mucizesi kimde? Alix'te. Ancak Alix böyle bir şeye izin verir mi? Vermez. Zamanlayıcı bölümünü hatırlayın. Alix Kara Kedi'ye zamanda yolculuk yapmanın çok tehlikeli olduğunu, olaylara müdahale etmenin ciddi sonuçlara yol açabileceğini söylemişti. Ve Zoe de eğer gelecekten gelseydi bunun ciddi sonuçları olabilirdi. Zaten Alix de buna izin vermezdi. Evet, teorileri çürüttüğümüze göre Zoe'nin aslında kim olduğunu açıklama zamanı geldi. Hazır mısınız? Peki söylüyorum. Zoe, Chloe'nin kız kardeşiymiş. Evet, doğru duydunuz. Zaten birçoğumuz bu sezondaki gizli kız kardeşlerin Zoe ile Chloe olduğunu düşünüyordu ve doğru çıktı. Ama bilmediğimiz birkaç ayrıntı var. Zoe aslında Chloe'nin üvey kardeşiymiş. Yani anneleri Audrey Bourgeois ama babaları farklıymış. Aslında Chloe'nin annesi Audrey Bourgeois, Paris'in belediye başkanı André Bourgeois'ı aldatmış. Evet, doğru duydunuz. Bildiğiniz aldatmış.
Neyi açıklayacaksın? He? Defol sen de adi kadın. Nankör. Emek verdim. Sevgimi verdim. Bana bunu mu yapacaktın rezil? Vicdansız. Defol. Defol, gözüm görmesin seni.
Açıkçası bu kadından o potansiyeli bekliyordum. Zaten bu üç sezon boyunca da evliliklerin hep sallantıda olduğunu görmüştük. Sürekli kavga ediyorlardı. Aman neyse, iyice Türk dizilerine döndü bu da. Peki sizce kim daha büyük? Bana sanki Zoe Chloe'den daha büyükmüş gibi geliyor. Demek ki sekizinci bölümde Chloe bir anda kız kardeşi olduğunu öğrenecek. Ve sanırım bölümde Nino'ların çekeceği filmde istediği rolü Zoe alacak.
Zoe'nin bir anda hayatındaki her şeyi elinden alacağını düşünen Chloe de sinirlenecek ve Kraliçe Muz'a dönüşecek. Ama bölüm sonunda Zoe, Chloe'ye Uğur Böceği'nin yarattığı sihirli tılsımı vererek Chloe'yi rahatlatacak. Umarım bölüm sonunda iyi anlaşmaya başlarlar. Belki de Chloe Zoe sayesinde artık kendini yalnız hissetmez. Neyse, Zoe'nin babasının başka bir kişi olduğunu duyan fanlar bu sefer Zoe'nin babasının kim olduğuna dair tahmin yürütmeye başladılar. Ve bazıları Zoe'nin babasının Gabriel Agreste olduğunu iddia etti.
Abartma lan!
Zoe'nin ayrıca Adrian ile de kardeş olduğunu düşünmeye başladılar. Yani böyle bir ihtimal sıfır arkadaşlar, imkansız. Mucize mi izliyoruz, Türk dizisi mi belli değil. Abartmayalım lütfen, o kadar da değil yani. Şimdi diğer bir habere geçelim. Geçtiğimiz günlerde yapılan Mucize'nin Rusya'daki lisans toplantısına göre yedinci sezon resmen onaylandı. Toplantıda gösterilen takvime göre beşinci sezon iki bin yirmi iki, altıncı sezon iki bin yirmi üç ve yedinci sezon da iki bin yirmi dörtte yayınlanacak. Ve tabii ki bu sezon aralarında bizlere yeni özel bölümler de verecekler. iki bin yirmi ikinin ilkbahar aylarında Londra özel bölümü, sonbahar aylarında ise Afrika özel bölümü gelecek. Ve iki bin yirmi üç yılının ilkbahar aylarında bir de Brezilya bölümü yayınlanacak. Tabii yeni özel bölümler yeni karakterler demek. Londra özel bölümünde Uğur Böceği Miss Rose adında bir sihirli ajanla tanışacak. Miss Rose aslında Mucize'nin şirketi Zek tarafından hazırlanan başka bir çizgi film. James Bond'dan esinlenen bu çizgi filmde Miss Rose ve kardeşi Londra'da kötülere karşı savaşıyorlar. Aslında çizgi filmin iki bin yirmi yılında yayınlanması bekleniyordu ama bilinmeyen nedenlerden dolayı ertelendi. Ama neyse ki bu özel bölümde Miss Rose'u göreceğiz. Afrika özel bölümünde ise Uğur Böceği ve Kara Kedi Lady Aslan'la tanışacak. Jeremy Zek karakteri ilk olarak on Kasım iki bin yirmide Instagram'da ormanın gerçek şefi bir kral değil kraliçe Lady Aslan, onunla Afrika'daki mucize maceralarında tanışacaksınız açıklamasıyla tanıtmıştı. Ve kahramanlarımız Brezilya bölümünde de Lady Kelebek ile tanışacaklar. Aslında Lady Kelebek Pixie Kız çizgi filmindeki bir karakterdi. Ancak daha sonrasında karakterin Brezilya özel bölümünde olacağı açıklandı. Son olarak ise Uyanış filminin iki bin yirmi bir yılının sonlarında çıkması bekleniyor. Ancak koronavirüsten dolayı sinema salonları kapalı olduğu için bu tarih ertelenebilir. Veya filmi online olarak da yayınlayabilirler. Bu videoda Uyanış filmi hakkında çok konuşmayacağım. Daha sonra bunun hakkında ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Ve ayrıca ikinci filmin de yapım aşamasında olduğunu belirtmişler. Vay be, daha birinci filmi yayınlamadan ikinci filme başlamışlar bile. Evet, Mucize'nin beş yıllık planı bu şekildeydi. Peki sizlerin düşünceleri neler? En çok hangi özel bölümü merak ediyorsunuz?
Zoe'nin Chloe'nin üvey kardeşi çıkmasına şaşırdınız mı? Sizce Zoe'nin babası kim olabilir? Yorumlarınızı bekliyorum. Mucize hakkında daha çok bilgi ve teoriler için kanalıma abone olup zil işaretine basmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben SUNİA. Bu videoda Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin en son çıkan haberlerinden bahsedeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. İzleyicilerin yalnızca yüzde yirmisi kanalıma abone oluyor. Bu oran çok ama çok düşük. Kanalımı seviyor ve takip ediyorsanız lütfen abone olmaktan çekinmeyin. Abone olmak ücretsiz ve fikrinizi değiştirirseniz istediğiniz zaman abonelikten çıkabilirsiniz. Tüm bunları yaptıysanız şimdi videomuza geçebiliriz. Videoya Zoe ile başlayalım. Önceki videolarımı izlediyseniz Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin dördüncü sezonundaki yeni karakterlerinden birinin Zoe olduğunu bilirsiniz. O yeni kraliçe arımız. Aslında süper kahramanın adı Vesperia. Zoe'nin neredeyse tüm dönüşümünü zaten gördük. Bunları bilmiyorsanız önceki videoya gidip onu izledikten sonra bu videoya geri dönebilirsiniz. Birkaç gün önce Brezilya T V kanalındaki Mucize'nin seslendirme sanatçılarından biri Zoe'nin Chloe'nin üvey kız kardeşi olduğunu ortaya çıkardı. Tabii ki yanlışlıkla. Bunun bir sürpriz olması gerekiyordu ama ortaya çıktı. Bu Audrey'in kocasını aldattığı anlamına gelse de bizim için aşırı şaşırtıcı bir şey değildi. iki bin on dokuzda Zoe'nin ortaya çıktığı duyurulduğunda fandom bununla ilgili bazı teorileri çoktan yapmıştı. Ancak başka ilginç teoriler de var. Örneğin Zoe'nin gelecekten Adrien ve Marinette'in çocuğu olması. Ya da Luca ve Chloe'nin. Şahsen bunların mantıklı olduğunu düşünmedim. Ama daha önce de bahsettiğim gibi Zoe'nin Marinette veya Adrien ile gerçekten benzer bir yüzü bulunuyor. Zoe'nin babasının Gabriel olduğunu hayal edin. Tamam tamam şaka yapıyorum. Fandom Zoe'nin Muz Kraliçesi bölümünden bir bölüm öncesinde gösterileceğini söylüyor. Bu yüzden Chloe akumatize edilmeden önce onu gözden geçireceğimiz bir bölümümüz olacak.
Fragmanları inceledikten sonra Muz Kraliçesi bölümünde neler olacağına dair birkaç teorimi söylemek istiyorum. Muz Kraliçesi bölümü Zoe'yi göreceğimiz ikinci bölüm olacağından Chloe'nin onu da tanıyacağı aşikar. Chloe'nin birdenbire ortaya çıkan kız kardeşinin Paris'e gelip onunla yaşamasından hoşlanmayacağına adım kadar eminim. Çünkü Chloe'nin her şey olmasına rağmen çok kıskanç olduğunu ve her zaman dikkat çekmek istediğini zaten biliyoruz. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi resmi kanalı tarafından yayınlanan dördüncü sezon fragmanında Zoe'nin sahnelerine baktığımızda Zoe'nin biraz kafası karışık ve endişeli olduğunu görüyoruz. Bu sırada Marinette sakin ve kendinden emin gözüküyor. Kızların arkasında Thomas Estruch var. Geri dönmüş ve sanat dersindeler. Bu bir sürpriz değil çünkü tarzını gördüğümüzden beri Zoe'nin sanatla ilgilendiği çok belliydi. Zoe'nin de Nathaniel'ın arkadaşı olacağını hissediyorum. Globe'un yayınladığı fragmanlardan birine baktığımızda turkuaz şapkasını da görüyoruz. Bir ressam gibi görünüyor. Her neyse. Ana konumuza geri dönelim. Muhtemelen sınıf ve Thomas yeni bir kısa film yapıyorlar. Belki de muzlarla ilgilidir. Chloe, Zoe'ye daha uygun olan bir rolü almak isteyecektir. Ancak alamayacak. Chloe kimsenin onu umursamadığını gördükten ve filmi çekmeye devam ettikten sonra Zoe'nin her şeyi ondan aldığını düşünecektir. Ruhsal bir çöküşün ardından akumalanacak ve amoklanacaktır. Süper kötü olduktan sonra Zoe'yi arayacak. Bu yüzden önce filmin kaydedildiği salona gidecek ve Zoe'nin nerede olduğunu soracak. Muhtemelen Zoe orada olmayacak. Bu yüzden Chloe cevabını alamayacak. Öfkesiyle muz atarak herkesi ışınlayacak. Marinette koşacak ve dönüşecek. Sonra Chloe his canavarı ile birlikte Zoe'yi bulacaktır. Bu sırada Uğur Böceği ile Kara Kedi gelecek ve savaş başlayacak. Uğur Böceği şanslı tılsımını kullanacak ve bir Vespa alacak. Zoe Chloe'den alması gerekeceğinden Zoe ve Uğur Böceği Vespa'ya binecekler. Chloe his canavarından aşağı inecek ve kızları takip edecek. Kızlar Chloe'den kaçarken Kara Kedi de his canavarı ile ilgilenecektir. Bir şekilde Uğur Böceği Chloe'den kaçmayı başaracak ve tren istasyonunda Zoe arı mucizesini verecektir. Zoe Vesperia'ya dönüşecek. Nedenini bilmiyorum ama bundan sonra Kara Kedi ile Uğur Böceği Chloe ile savaşırken Vesperia his canavarı ile kavga edecek. Ayrıca Chloe'nin Uğur Böceği'nin ayağına vurduğu bir sahneyi görüyoruz. Ve Uğur Böceği düşüyor. Bunun bir planın parçası olduğunu düşünüyorum. Uğur Böceği düşüyormuş gibi yapacak ve sonra Kara Kedi akumalı nesneye kadiklizm uygulayacak. Bundan sonra her şey normale dönecek. Bölümün sonunda Zoe Chloe'ye sihirli tılsım verecek. Bence Zoe'nin bu küçük hediyesinden sonra Chloe, Zoe'nin samimiyetini kabul edecek ve onunla barışacak.
Chloe'nin üvey kız kardeşiyle vakit geçirerek daha iyi biri olacağını düşünüyorum. Bu arada Zoe'nin mi yoksa Chloe'nin mi daha yaşlı olduğunu bilmiyorum. Ama görünüşe göre Zoe Chloe'den daha büyük. Bir diğer hissettiğim şey de Zoe'nin Luca ile tanışacağı ve bu sayede Chloe, Luca ile iletişim halinde olacak. Thomas, Luca ve Chloe'yi katı bir şekilde reddediyor. Ancak aynı zamanda bölümde doğru olduğu onaylanan teorileri de bir zamanlar reddettiği için Zoe sayesinde Luca'nın başlayıp gelişeceğini düşünüyorum. Düşünceleriniz neler? Evet, bu bölüm hakkındaki teorim buydu. Şimdi bu teoriden sonra diğer bir habere geçelim. Rusya'dan lisans toplantısının ardından Mucize Uğur Böceği'nin altıncı ve yedinci sezonlarının onaylandığı duyuruldu. Size burada planların listesini göstereceğim. Bu listeye göre her yıl yeni bir sezon gelecek.
That's suspicious. That's weird.
Hmm. Her yıl. Garip. Yine bu plan listesine göre beşinci sezon iki bin yirmi ikide, altıncı sezon iki bin yirmi üçte ve yedinci sezon iki bin yirmi dörtte yayınlanacak. Ayrıca her iki yeni sezon arasında yeni bir özel bölüm var. Birincisi Londra özel bölümü. iki bin yirmi iki baharında yayınlanacak. Bu filmler diğer Zek prodüksiyonlarından bazı kahramanları da içerecek. Örneğin London bölümünde süper kahramanlarımız Miss Rose ile tanışacaklar. Miss Rose ise gizli bir casus. İkincisi Afrika özel bölümü. iki bin yirmi iki sonbaharında yayınlanacak. Afrika özel bölümünde Lady Aslan'ı göreceğiz. Jeremy Zek bu kahramanı daha önce Instagram sayfasında açıklamıştı. Üçüncüsü ise Brezilya özel bölümü. iki bin yirmi üç baharında yayınlanacak. Bu özel bölümde Lady Kelebek'i göreceğiz. Lady Kelebek'in aslında Zek'in diğer prodüksiyonundan olduğunu biliyor muydunuz? Adı Pixie Girl. Bu dizi iki bin on altı veya iki bin on yedide duyuruldu. Ancak diziden tek bir şey dahi göremedik. Bu benim için büyük bir hayal kırıklığı çünkü Pixie Girl'ün görünüşünü gerçekten beğenmiştim. Ayrıca iki filmimiz var. İkincisi daha yeni açıklandı ve diğerini zaten biliyorduk. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Uyanış filmi. iki bin yirmi bir tatillerinden birinde çıkacak. Sanırım Noel için ve diğeri de bilinmiyor. Bu arada önceki videoda filmle ilgili bir video yapmamı istiyorsanız yazın demiştim ve hepiniz evet yazmışsınız. Bu yüzden bununla ilgili bir video da gelecek. Videom buraya kadardı. Zoe'nin Chloe'nin üvey kız kardeşi olduğu gerçeğin açığa çıkması hakkında düşünceleriniz neler? Zoe'yi Vesperia kıyafetiyle beğendin mi? Uğur Böceği'nin yeni sezonları için heyecanlı mısınız? Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.